Ah kafam. Oğlum ben nasıl bu hale geldim lan? Biz ne yaşadık az önce? <laughs> Arkadaşlar ben ne olmuşum lan? Kollarım falan, anam kolumu biri kırılmış, arkada kalmış. Kardeşim bize ne o?
Ay bayıldım.
Ne oluyor lan burada? Sen niye bayıldın, geri kalktın? Hah, kafam yerine geldi. Lan şimdi hatırladım arkadaşlar. Bir tane merdiven var, biz en üstüne çıkmaya çalışıyorduk lan. Tamam ya. Hatta elimizde şöyle silahlar var. Kokonat falan var arkadaşlar. Şunları mesela alıp atabiliyoruz. Ondan sonra onları vur... <clears throat> Onları vuruyorduk. Atamadım, elime yapışmış. Oğlum merdiven çok yüksek lan. Anam biri aşağıya uçtu. Oha, arkadaşlar çok zevkli olacak. Hadi bakalım çıkmaya başlayalım. Anam. A ana. Lan benim karakterim merdivene zor çıkıyordu. Allah'ım inşallah çıkabilirim ya. Sonuna kadar. Oğlum, la, la, oğlum itekleme lan. Ne yapıyorsun lan? Oğlum atlar. Ana ne kadar lan. Aa, Allah. Ah, ah tuttum. Tuttum. Sonunda tuttum. Oğlum kafama bir şey düştü, gördünüz mü arkadaşlar? Yanımdan aşağıya biri mi uçtu? Aa, onu gördünüz mü? Oha oğlum ne oluyor lan burada? Aa, anam oğlum. Lan atla. Ha kardeşim benim ya. Çık atla yukarı kadar. Oh arkadaşlar ben böyle çıkardım. Oh oğlum lan oğlum. Tutamıyorum tutamıyorum. Bir saniye niye itekledin? <laughs> Sonra da tuttum. Arkadaşlar sakin sakin. Aşağı düşersem ölürüm. Lütfen lütfen düşmek istemiyorum ya. Benim karakterim neden çıkamıyor? Ne kadar karaktersiz bir şeymiş.
Kafam kumun altına girdi lan. Arkadaşlar kafamı çıkartamıyorum. Neyse siz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz e, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Nefessiz kaldım.
Lan oğlum tutturamadık ya. Arkadaşlar şunları düşürmem lazım. Gel gel gel. Çık çık yukarı çık kızım. Yukarı çık. Çık yukarı. Ha geliyor bomba. Al sana. <laughs> Arkadaşlar çok sevdim lan ben bu oyunu, bir de aşağı düşürüyorum. Dur bir de şunları atayım. Geliyor bombiş. <laughs> Ana. Şuradan bari yakından bakarak çıkayım arkadaşlar. Oğlum çıkamıyorum ya. Ama benim karakterimin merdivenden çıkma özelliği yok arkadaşlar. Neden böyle? Bir de süper kahraman olacağım valla. Allah'ım bayağı çıktı ba. Oo arkadaşlar on metre mi çıkmışım lan? Oğlum ya şu attan bir destek verinsene bana. Ha kardeşim bir tek de. Oğlum sen ama neden aşağı atıyorsun? Ben zaten yukarı çıkamıyorum. Bir de beni itekliyorsunuz ya. Hep şu topçu kafa yüzünden. Lan topçu kafa. Oğlum ben nasıl çıkacağım lan yukarı? Bana bak bana bak. Bir de canavarmış bu. Şş, sana diyorum oğlum. Senin adına çıkacağım lan. Arkadaşlar bu sefer kesin çıkacağım. <laughs> Çıkma. Kapat ekranı, kapat, ağlayacağım ben biraz burada. Kıki şaka yaptım arkadaşlar. Bu sefer çıkacağım. Geliyorum lan merdivene. Onlar ne lan aşağı?
Abi lan beş yüz metreye kadar çıktım. Lan merdivenden. Aa, dur dur. Suya mı giriyor?
Oh. Ne oldu lan? Oğlum ışıkları kim kapattı? Işıklar neden kapandı? İmdat. Bir, biri yardım etsin. Kafam yerin içine girmiş. Oh. Ama böyle oyun mu olur? Ben merdivenden çıkacaktım. Düşmediğim yer kalmadı. Her tarafım kırıldı ya. Geliyorum lan, bekleyin. Şuna bak sekiz saniye kalmış. Ben sekiz saniyede nereye kadar çıkayım ki? Ama en fazla yere çıkabileceğim çıkı en fazla üste doğru çıkabilir. <laughs> Çıkamadım. iki saniye kaldı ya. Of. Zaten Allah'ım nereye düştük bir de. Şöyle birazcık mısır yiyeyim arkadaşlar. Plan yapayım. Ben acaba buradan nasıl çıkabilirim? Oğlum mısır da zehirli miymiş lan? Kim verdi lan bana bu beleş mısır diye?
<coughs> Beni öldürmek mi istiyoruz oğlum ya? <coughs> Kamu spotu. Tanımadığınız kişilerden yiyecek içecek almayın arkadaşlar. Bakın zehirleniyordum ya. O mısırı kim verdi lan bana? Gelin. Arkadaşlar iki saniye sonra merdiven çıkacak. Bu sefer çıkmam lazım ya. Hemen çıkar çıkmaz geliyorum geliyorum. Vallahi geliyorum arkadaşlar. Çıkıyorum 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 çıkıyorum. Hadi lan. Allah düştüm. Ee, tamam tamam. Ee, <laughs> tamam arkadaşlar sıkıntı yok. Öbür taraftan çıkıyorum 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 çıkıyorum. Anam düştüm. La oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Geliyorum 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 geliyorum. Elimi. Ah, kardeşim itekle beni ya. Lütfen lütfen çıkmak istiyorum buradan artık. Oğlum daha şuradan şuraya gidemedim. Kankalar şu merdiveni çıkmam için bir like atın ya. Siz de hiç uğraşmıyorsunuz ki ama hiç güvenmiyorsunuz bana. Ya düştüm. Ah tuttum tuttum. Tamam arkadaşlar bayağı yuk yukarıda.
Ne yukarısı lan, en aşağıdasın. Al. <laughs> Ben çıkacağım yukarı.
Ana benim kanatlarım varmış. Oğlum uçarak gidebilirim ya. <laughs> Arkadaşlar kanatlarım var. Çok güzel. Geliyorum lan bekleyin. <laughs> Acaba böyle nereye kadar çıkabilirim ki? Şöyle arkadaşlar şuradan... Ana lan saniyeli miymiş? Arkadaşlar kanadım saniyeliymiş ya. Yine çıkamadık. Kankalar bu sefer çok kararlıyım. Sonuna kadar çıkacağım. Vallahi var ya şimdiden başladım hadi elli üç saniye var. elli üç saniyede en üste kadar çıkabilirsem başarıdır arkadaşlar. Allah'ım attan itekliyor. Ha kardeşim şöyle attan destek verin ya. Sen ne yapıyorsun kız? Attan destek verin, itekleyin beni. Oğlum bayağı çıktım lan. Oğlum ilk defa buraya kadar çıktım. Arkadaşlar bekleyin. Oh, oha iki yüz elli metre. Arkadaşlar iki yüz elli metre çıktım. Çok güzel gidiyorum. Anam ite. Ah tuttum. Tuttum.
Aa ne oldu? O ne?
Çık çık bir saniye. Tamam sakinim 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 arkadaşlar. O nasıl gidiyor lan?
Oğlum uçağı uçağı. Aa dur lan dur. Oğlum ne çıktı ya? Roblox'ta bir şey çıktı.
Ama artık sinirlendim ha. En azından iki yüz elli metreye kadar çıktım arkadaşlar. Var ya sonuna kadar çıkmak istiyorum ya. Bu sefer geliyorum lan bekleyin. Oğlum daha on dokuz saniye kalmış. Neyse arkadaşlar şöyle çıkmaya çıkamıyorum ki. on altı saniye kalmış ya. on altı saniyede ben nereye çıkayım? Dur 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 düşmeyeyim düşmeyeyim. Düştüm. Allah düştüm vallahi. Ka ka kardeşim yapma. Yapma oğlum. yedi saniye kaldı lan. Zorlama da e, orada da durma öyle. E, şey yapsak mı ki? E, çakma babi bırak beni oraya. Hah, tamam teşekkür ederim. Allah'ım ya yine girdik suyun içine. Arkadaşlar olayı şimdi çözdüm ya. İlk başta hemen merdiven çıkar çıkmaz koşmak lazımmış. Oğlum niye vuruyorsunuz lan? Oğlum kalk kalk. Hemen merdiven çıktığı zaman koşmam lazım arkadaşlar. Allah çıktı vallahi çıktı. Oh, <laughs> gidemedim ki ya. Bomba niye atıyorsunuz oğlum bana? Geliyorum geliyorum bekleyin. Oğlum benden önce on beş bin kişi gitti ya. Bir saniye bekler misiniz? Geliyorum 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 geliyorum. Çıkamıyorum, adam üstümden geldi. <laughs> Arkadaşlar bu sefer çıka <laughs> çıkamadım ya. Ağlayacağım ben, şurada azıcık yatayım arkadaşlar. İyi geceler. Gerçekten yeter artık arkadaşlar. Şimdi çıkamazsam bir daha var ya oynamayacağım. Hakikaten oynamayacağım ya. Şöyle geriden çıkayım birazcık lan. <laughs> Yine düştüm aşağıya. Çıkmak zorundayım. Bu sefer çıkmak zorundayım arkadaşlar. Haydi bakalım. Ne diyor lan? Balon gemisi mi? Ona lan aşağıya gemi geldi. Atlayalım. Arkadaşlar aşağı gemi geldi. Lan gemiye bindim. İnşallah yukarı çıkar gemi. Hadi lan kalk kalk. Çok iyi. Oğlum tek başıma gemi değil. Vallahi gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Çıkıyorum. <laughs> Ha, gemiyle çıkıyorum. Ee, merdivenden çıkamazsam böyle gemiyle çıkarım arkadaşlar. Oğlum bu çok yükseldi lan. iki yüz elli metre diyor. Buradan aşağıya e, nasıl ineceğiz acaba? Arkadaşlar çok.
Allah.
Bomba patladı, yukarı yapıştım. Yukarı yapıştım. Oğlum geminin tavanına yapıştım lan. İndirin lan beni, beş yüz metre oldu. Benim sanırım yükseklik korkum var. Oğlum çok yükseğe çıktı lan bu. Oğlum, oğlum en yükseğe çıktık arkadaşlar. Ben nasıl ineceğim buradan? yedi yüz elli metre diyor. Oğlum buradan aşağı düşersem bir kilometre aşağı vallahi düşeceğim. Oh hayır hayır. Hayır sağ, sakin sakin. Bir saniye kardeşim sen nereden bir... Oğlum niye vuruyorsun bana? Bak aşağı düşersek var ya çok kötü olur. Sakın. Aa! Bir şeye bastım. Bir şeye bastım arkadaşlar. Havada asılı kaldım. Kanatlarım var lan benim. Ha, kanatlarım var. Heh, kanatlarım var. <laughs> Yavaş düşüyorum arkadaşlar. Ama kanatı da saniyesi var. Bitmemesi lazım oğlum. Benim geri demem, şuraya gitmem lazım. Geliyorum geliyorum bir saniye. Tutsa, tutsana oğlum. Tutamıyorum lan. Merdivenden tutamıyorum. Hah tuttum. Arkadaşlar şu anda var ya ta neredeyim biliyor musun? Merdivenin en ortasındayım. Ama bu durum hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Ah buradan aşağı düşerse var ya bütün kemiklerim kırılır. Düşmemem lazım. Düşmemem lazım. Yavaş yavaş çıkayım. Yavaş yavaş çıkayım arkadaşlar. Sonunu görüyorum ya. Vallahi merdivenin sonunu görüyorum ama bir türlü gidemiyorum arkadaşlar oraya. Anam. Allah elim kaydı. Aa, hayır hayır hayır. Ah, anam. Oğlum kaburga kemiğim bir yerime girdi ya. <laughs> Kırıldım. Arkadaşlar bunu onlar istedi. Yapacak bir şey yok artık. Ben çıkamıyorsam kimse çıkmasın. <laughs> Tornadoyu çağıracağım. Gel lan üç yüz doksan dokuz Robux. Aha gitti vallahi ortalık karıştı. <laughs> Ne oldu lan, siz de mi çıkamıyorsunuz? Arkadaşlar ben çıkamıyorum, onlar da çıkamasın. Şuraya çıkayım da izleyeyim bari onları. Aa geldi fırtına geldi. <laughs> Aa, hepsi düşüyor aşağıya. Oh düşün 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 teker teker düşün aşağıya. Şimdi hepsi düştüğüne göre arkadaşlar ben çıkabilirim. Bakalım kimse kalmış mı? Daha hala yukarıda vallahi oğlum. Geliyorum geliyorum, en azından bana karışmazlar arkadaşlar. Allah fırtına bitti mi lan fırtına? Allah. Oh, tuttum. Oğlum ya arkadaş yine en başa geldik ya. Yine en başa geldik ya. <laughs> Of ben çıkamayacağım buraya herhalde. Aha oyuna yeni mod geldi arkadaşlar. iki x hız diyor, düşük yer çekimi diyor. Tamam lan bu sefer de çıkamazsam artık daha hiç oynamayayım arkadaşlar. Hemen şuradan merdiveni bulmam lazım. En azından aşağı hızlı bir şekilde düşmeyeceğiz. Hah geldim geldim. Vallahi merdivene geldim. Bu sefer de tutamıyorum. Anam. Aa böyle zıplaya zıplaya gideceğim ben. <laughs> Arkadaşlar zıplaya zıplaya gidiyorum. Haydi bakalım görüşürüz görüşürüz. Allah bak bu sefer. Anam lan oğlum kaydım, merdivenden kaydım. Dur dur tutmam lazım tutmam lazım. Arkadaşım tutmam lazım ya ama tutamıyorum ya. Arkadaşlar çok sinirlendim. Gerçekten şu oyuna çok sinirlendim. Çok eğlenceli ama ben çıkamıyorum hiçbir şekilde. Yok arkadaşlar maalesef like da attınız ama ben bir türlü yukarı çıkamadım ama yapacak bir şey yok. Karakterimde bazı sıkıntılar var, onları çözmem lazım. Eğer şunu diyorsanız abi sen başarırsın, like atın, ben de ona göre tekrar bu oyunu oynamak için geleyim arkadaşlar. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay.